Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konuğum yeni Seat Leon. Nihayet yeni Leon bayilere geldi arkadaşlar. Bir an önce içeri geçip incelemeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, karşınızda yeni Seat Leon. Şöyle önce bir etrafından görüntü almaya çalışayım. Bu arada aracımızın anahtarı şu şekilde, Octavia ile aynı anahtar. Muhtemelen Golf sekiz de böyle gelecek arkadaşlar. Çok şık bir anahtar. Öncelikle sizlere aracın teknik detaylarından bahsetmek istiyorum. Aracın uzunluğu bir önceki nesile göre sekiz buçuk santim artmış arkadaşlar. Aks aralığı ise dört santimlik bir artış mevcut. Bunlar çok iyi değerler olduğunu söyleyebilirim. Çünkü aks arasındaki dört santimlik artış içeride daha iyi bir yaşam alanı sizlere sunuyor. Ve boyundaki sekiz santimlik, sekiz buçuk santimlik artış da oldukça hissediliyor. Aracın genişliği olarak ise bir önceki nesile göre bir buçuk santimlik bir daralma var. Ve yine bir önceki nesile göre üç milimetrelik bir alçalış var arkadaşlar. Motor olarak ise şu an ülkemizde bir beş T S I A C T yüz otuz beygirlik iki yüz newton metrelik bir motorla geliyor. Bu motor manuel şanzımanla kombine edilmiş durumda arkadaşlar. Ee, bu verilerle birlikte aracımız sıfırdan yüze dokuz nokta dört saniyede ulaşabiliyor. Son sürati ise iki yüz sekiz kilometre bölü saat. Donanım olarak ise arkadaşlar üç farklı donanımda bizleri karşılıyor yeni Seat Leon'lar. Bunlar Style, Style Plus ve F R. Şu an inceleyeceğim araç benim F R donanıma sahip arkadaşlar.
Evet, araç gerçekten çok şık olmuş bir önceki nesile göre. Yakından görmenizi tavsiye ediyorum. Fotoğraflardaki gibi değil arkadaşlar. Ön kısmından incelemeye başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön kısmında panjurumuz biraz daha büyümüş ve Seat logomuz buraya konumlandırılmış şeklinde. Tampon tasarımımız yine bir önceki F R modeline göre değişmiş arkadaşlar. Yani şunu diyebilirim. Bir önceki nesile göre araç biraz daha yuvarlatılmış hatlara sahip. Önceki nesil Leon biraz daha keskin hatlara sahipti diyebilirim. Yine farlarımızda değişiklikler var. O keskinlikler biraz daha giderilmiş durumda. Tampon tasarımını tekrardan sizlere göstereyim arkadaşlar. Kaputumuz bu şekilde. Kaput da değişiminden nasibini almış. Bildiğiniz üzere daha önceki Leon'larda kaput panjura kadar gelebiliyordu. Şu an ise biraz geride kalmış. Şuradakiler tampon plastiği, yani Egea veya e, Mercedes C L A'daki tasarıma benzemiş ve oldukça şık olduğunu söyleyebilirim. Aynalarımız bu şekilde F R donanımda bu şekilde geliyor arkadaşlar. Ve şöyle alt tarafa sinyal yerleştirmiş, bayağı şık duruyor. Açıp kapatabilirsem. Evet, şu an görüyorsunuz. Biraz da şöyle altta konumlandırılmış ve kavisli olduğu için de araca şık bir görüntü sağlamış. Cam çerçevelerimiz, bunları piyano bilek alabiliyorsunuz arkadaşlar opsiyonel olarak. Bu aracımızda maalesef piyano bilek değil. F R donanımda on yedi inç ebatlarında bizleri lastikler ve jantlar karşılıyor. Ayrıca opsiyon olarak on sekiz inç ebatlarında jant lastik de alabiliyorsunuz. Ön kapıların açılıp kapanma hissiyatı oldukça iyi diyebilirim. Şimdi kapı içindeki malzeme kalitesine bakalım. Ön kapılardaki şu üst kısımlar yumuşaklar arkadaşlar. Aşırı yumuşak değil ancak bir yumuşaklık var. Burada plastik alüminyuma benzer bir trim parçası görüyorsunuz. Krom açma mandalımız, kapı açma mandalımız burada mevcut. Şu kısım deri, şu kısım yine deri arkadaşlar. Malzeme kalitesi iyi olduğunu söyleyebilirim. Ee, orta düzeyde bir saklama alanımız var ancak içi herhangi bir kaplama yok. Octavia'larda ve Golf'lerde kaplama geliyor biliyorsunuz. Burada bir hoparlörümüz mevcut. Şu kısımlar sert arkadaşlar. Bir de arka kapıların malzeme kalitesine bakalım. Nispeten biraz daha hafif diyebilirim arka kapılar ön kapılara göre.
Burada kullanılan malzemeler sertler ancak dokulu bir malzeme ve e, dandik falan hissettirmiyor arkadaşlar. Yine krom kapı açma mandalımız mevcut. Ufak bir tweeter burada görüyorsunuz. Şuralar yumuşak. Bu kısımlar yine sertler arkadaşlar. Yine orta düzeyde bir kapı cebi arkada bizleri karşılıyor. Arka kısımda bir önceki Leon'a göre bayağı değişiklik var. Far grubumuz dikkatimizi çekiyor. Boylu boyunca bir far grubu var ve araya görüntü atacağım arkadaşlar. Muhteşem gözüküyor. Fotoğraflardaki gibi e, bu araç arka tarafı fotoğraflarda pek beğenilmedi arkadaşlar. Ancak canlı olarak muhteşem diyebilirim. Özellikle şuradaki çıkıntı bayağı sportif gösteriyor aracı. F R logomuz burada. Kırmızı renklerden vazgeçilmiş. Leon yazımız şu şekilde yazılmış. Arka tarafta park sensörlerimiz mevcut. Ön tarafta park sensörleri yok bu araçta. Bagajımızı logodan açabiliyoruz. üç yüz seksen litrelik bir hacime sahip. Beyaz ışık şurada yanıyor. Eşik bir karıştan fazla arkadaşlar. Biraz e, bagaj alta doğru gidiyor. Şurada buradaki e, halıyı kaldırmak için herhangi bir tutamak falan yapmamışlar maalesef. Arka koltuklardan bagaja ulaşım da bu araçta mevcut. Sağda ve solda tutamaklarımız var arkadaşlar. Kapağı kapatmak için. Evet arkadaşlar, şu an yeni Leon'un iç mekanındayız. Şöyle genel bir görüntü alayım sizler için. Burada dokunmatik aydınlatma grubunu görüyorsunuz. Çerçevesiz dikiz aynası yine şık bir görüntü sağlamış. Siperliklerimiz şu şekilde. Beyaz ışık tercih edilmiş arkadaşlar. Ve değişiklikleri anlatmaya başlayalım. Artık yeni Leon'larda diğer Volkswagen gruplarında olduğu gibi çevirmeli far iptal edilmiş arkadaşlar. Basmalı far grubuna geçilmiş. Yeni Leon'da ön göğüste değişimden nasibini almış arkadaşlar. Şurada bir oyuk görüyorsunuz. B yedi Passat'taki gibi. Direksiyonumuz yine bir önceki nesile göre değişmiş. Şu kısımlarda delikli deri. Şuralarda normal deri kullanılmış. Önceki Leon'un direksiyonu da şıktı arkadaşlar. Bu da güzel olmuş. Hava menfezlerimiz de değişimden yine nasibini almış. Şöyle güzel bir şekilde tasarlanmış.
Orta kısımda ise alt tarafa konumlandırılmış arkadaşlar. Bir havalandırma menfezimiz de sağ tarafta. Ee, ön göğüsü gömülü olan multimedya eğlence ekranımız artık asılı şekilde duruyor. Bayağı büyük, on nokta yirmi beş inç ebatlarında. Şu şekilde sesi falan dokunmatik olarak kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle, evet, şu şekilde de geçişleri sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan açıyoruz ve kapatıyoruz. Bunun gibi birçok özellikleri görebilirsiniz bu araçta. Sport, Eco modu, yani araç ile ilgili değişiklikleri bu ekranda istediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Klimayı mesela buradan fan hızını arttırabiliriz veya azaltabiliriz. Ambiyans aydınlatma yine bu araçta mevcut arkadaşlar. Ancak tek renk olarak alabiliyorsunuz. Opsiyon olarak istediğiniz çeşitli renkleri de satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu biraz saçma olmuş. Ambiyans aydınlatmanın opsiyon olması. Şu an arabayı fazla kurcalamak istemiyorum. Araç satılmış arkadaşlar hemen. Burada hayalet bir göstergemiz var. Bu da on inç büyüklüğünde. Buradaki gerekli değişiklikleri şuradaki tuşlar yardımıyla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gösterge panelimiz ise arkadaşlar on nokta yirmi beş inç büyüklüğünde. Ve bu F R donanımda geliyor. Diğer alt donanımlarda bu hayalet göstergemiz mevcut değil arkadaşlar. Burada bir kablosuz şarjımız, iki tane Type-C girişi var. Vites topuzumuz değişmiş. Elektronik park freni, start stop, aktif ve deaktif edebileceğimiz tuş burada. Yine aracı çalıştıracağımız tuş buraya konumlandırılmış şeklinde. Şu kısımda iki tane bardaklık görüyorsunuz. Biri büyük, biri küçük. Şöyle inşallah gözüküyordur. Burada bir kolçak altı gözümüz mevcut. Altı yumuşak bir malzemeyle kaplı ve on iki volt çakmak çıkışı da mevcut arkadaşlar. Buradaki Kolçağı ayarlayabiliyoruz. Aracın malzeme kalitesi, üst kısımlar yumuşak arkadaşlar. Hem de bayağı yumuşak. Şu kısımlar yumuşak. Şu kısım sert. Kapı üstleri zaten yumuşak olduğunu söylemiştim. Onun haricinde şu kısımlar falan sertler arkadaşlar. Torpido falan bayağı sert. Ancak e, kalitesiz falan bir malzeme değil arkadaşlar bu sertlikler. Ve yerine oturtulması falan oldukça güzel. Çatırtı çuturtu gibi sesler gelmiyor arkadaşlar. Koltukların desenini falan görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar tabi F R'la geliyor. Şu yan kısımlar deri, orta kısım kumaş ve yumuşaklığı falan bir önceki nesile göre sanki daha yumuşak diyebilirim. Ve destekler, yan destekler tam bir spor otomobil kıvamında. Torpidomuz ışıklı, orta büyüklükte, içi kaplı olmayan bir torpido. Şuradaki plastik parça, trim parçası araca oldukça güzel bir görüntü katmış. Sinyal kollarımız yine bir önceki Leon ile aynı arkadaşlar. Kapı eşiklerindeki F R logosu da şu şekilde yanıyor arkadaşlar. Koltuklarımızı manuel olarak ayarlayabiliyoruz. Opsiyon olarak deri ve elektrikli hafızalı koltukları satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu aracımızda anahtarsız çalıştırma var. Her donanımda anahtarsız çalıştırmayı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Standart olarak geliyor. Ancak anahtarsız giriş arkadaşlar en dolu paketinde bile gelmiyor. Bunu opsiyon olarak ekletebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an Leon'un arka koltuklarında oturuyorum. Ön koltuğu kendime göre ayarladım. Ve mükemmel bir diz mesafesi bu araçta bizleri karşılıyor. Aks aralığının dört santim arttığını söylemiştim. Bu da iç yaşam alanında sizlere, e, olumlu olarak yansıyor. Diğer bir önemli yenilik, artık Leon'larda arka kısımda havalandırma menfezi gelecek ve burada ayarlamalarınızı yapabileceksiniz arkadaşlar. Bu da Leon'da olması gereken bir özellikti. Eskiden gelmiyordu. İki tane Type-C çıkışımız burada mevcut. Arka kısım, e, zenginleştirilmiş diyebilirim arkadaşlar bir önceki Leon'a göre. Kol dayamamız bu araçta var. İki tane bardaklığımız ve arkaya bagaja ulaşım sağlayabilirsiniz. Yine arka okuma lambalarımız arkadaşlar bu şekilde kısabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Yani dokunmatik arkadaşlar. Bayağı şık olduğunu söyleyebilirim. Koltuklarımızın yarı deri, yarı kumaş olduğunu zaten söylemiştim. Evet, arka kısımda da, e, bu şekilde yaşam alanı güzel. Göz hizamdan ön tarafın görünüşü bu şekilde. Şaft tünelimiz yine, e, görünüyor mu bilmiyorum. Bayağı büyük arkadaşlar. Ortaya oturacak kişi rahat etmeyecektir.
Aracın donanımları hakkında biraz konuşalım arkadaşlar. üç farklı donanım geliyor. Bunları size söylemiştim. Style, Style Plus ve F R. F R en dolu modelimiz. En dolu modelde arkadaşlar ön park sensörlerimiz mevcut değil maalesef. Ön park sensörlerini tüm donanımlarında opsiyon olarak ekletebiliyorsunuz. Yani en dolu modelde ön park sensörünün olmayışı biraz hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Yine en dolu modelde cam tavanımız gelmiyor. Bunu da opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Aracın tüm donanımlarında anahtarsız çalıştırma var. Ancak anahtarsız giriş hiçbir donanımda yok. Yine opsiyon olarak ekletebiliyorsunuz arkadaşlar. Koltuklarımız tüm donanımlarda manuel olarak ayarlanabiliyor. Ancak opsiyon olarak elektrikli hafızalı koltuk alabiliyorsunuz ve tam deri koltukları opsiyon olarak ekletebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, az önce içeride yanlış söylemiş olabilirim. Ee, kablosuz şarj ünitesi yine hiçbir donanımda yok arkadaşlar. Ee, opsiyon olarak ekletebiliyorsunuz. Antrasit tavanı opsiyon olarak alabiliyorsunuz yine. Geri görüş kamerası opsiyon olarak ekletebiliyorsunuz. Yine hiçbir donanımda e, bu özellikler maalesef yok. Ambiyans aydınlatmamız tek renk olarak tercih edilmiş. E, F R'da yine opsiyon olarak, bu da biraz bana saçma geldi. Yine opsiyon olarak e, farklı renklerde e, ambiyans aydınlatmasını tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni Leon'un iç ve dış detayları bu şekildeydi. Olabildiğince e, sizlere anlatmaya çalıştım. Aracın güzel olduğunu, e, güzel değişiklikler yapıldığını sizlere söyleyebilirim. E, bayilere gelip bu aracı inceleyebilirsiniz. Fotoğraflardan daha güzel gözüküyor. E, ben de sabah erkenden gelip bu aracı sizler için incelemek istedim. E, kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalın büyümesi sizlerin elinizde, sizlerin desteğinizle inşallah daha büyük bir kanal olma yolunda ilerleyeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.